Yangınlarla ilgili İstanbul'da İstanbul Valiliği orman yangınlarıyla mücadele kapsamında ormanlık alanlarında özellikle 30 Temmuz 31 Ağustos tarihleri arasında mangal yapmayı, işte piknik yapmayı, semaver, ateş yakmayı falan yasaklamıştı. Onun ardından Anadolu Ajansı ekipleri mesire alanlarına gitmişler ve bu görüntüleri kaydetmişler. Normalde yaz aylarında, havaların sıcak olduğu dönemlerde deyim yerindeyse tıklım tıklım olan bu bölgeler, piknik alanları, işte o mangal yapma yerleri, ateşle yakılan yerler bomboş, boş kaldı. Özellikle söylediğim gibi 30 Temmuz 31 Ağustos'ta yasaklar başladı ve orman kenarında mola vermek, piknik yapmak, mangal yakmak, semaver kullanmak ve ateş yakmanın yasaklandığı açıklanmıştı. Ancak yetkili idarelerin uhdesinde bulunan mesire alanlarında, tabiat parklarında mangal ve ateş yakmak yasak, ancak piknik yapılabiliyor, spor da yapılabiliyor. Yani ateşli bir şey yapmıyorsunuz. Kentte özellikle İstanbul'da vatandaşların hafta sonları zaman geçirmeyi tercih ettiği mesire alanlarının sakin olduğu gözlendi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü tarafından bir TOMA olası yangına müdahale etmesi için Belgrad Ormanı'nda hazır tutuluyor ve polis devriyesi de bölgede arttırıldı. Belgrad Ormanı'na gelenler evlerinde demledikleri çaylarını ve yiyeceklerini yanlarında getirmişler. Burada yakmak, kullanmak yasak olduğu için. Evet, özellikle Belgrad ormanlarında çokça var İstanbul'da böyle mesire yerleri, piknik yapma yerleri. Buralarda yaz aylarında çok ciddi şekilde dolardı. Ama yasakla beraber artık mangal yok, duman yok, ateş yok. Belki de olması gereken bu. Belki de bundan sonra da hep böyle olması gerekiyor. Bu Temmuz ayı, daha doğrusu Ağustos ayı boyunca uygulanacak yasaklar sonrasında da yine gündemde olabilir.